Millenia'nın aerodinamik gövdesi sıfır virgül yirmi dokuzluk düşük bir sürtünme katsayısına sahiptir. Aynı zamanda Japon sedanı, popüler Avrupalı rakiplerinden daha az pratik değildir. Saygın dört virgül dokuz metre uzunluğa rağmen Mazda'nın sportif eğilimleri var. En rahatı ön koltuklardadır. Kabine erişimi kolaylaştırmak için direksiyon kolonu kaldırılmıştır. İkinci sırada yalnızca kısa boylu yolcular rahatça oturabilir. İçeride, yüksek torklu motor ve yumuşak süspansiyonla birlikte uzun mesafeli yolculuklara olanak sağlayan rahat bir atmosfer var, kaliteli malzemeler zaman testine etkili bir şekilde direnir. Ekipman listesi ısıtmalı ve elektrikli koltukları, hız sabitleyiciyi ve iklim kontrolünü içeriyordu. Ek ücret karşılığında Bose ses sistemi kuruldu. Havai fişek yok, bu da eski bir arabanın sahibinin hayatını kolaylaştırıyor. Mazda Millenia'nın müşteri mücadelesinde yeterli gücü yoktu. doksanların sonlarında arabanın maliyeti birkaç bin dolar azaldı, ancak bu geç bir adımdı. iki bin iki yılında Japonlar sedan üretimini durdurdu. En iyi hizmetin olmaması da başarısızlığa katkıda bulundu. Teknisyenler genellikle dört lambda sondasından birindeki arıza nedeniyle yanan sinir bozucu motor uyarı ışığıyla baş edemiyordu. Yine de sedan herhangi bir özel bakım gerektirmez. Önemli olan motor ve dişli kutusundaki yağı düzenli olarak değiştirmektir, her elli bin kilometrede bir. Son yılların Mazda Millenia S'si Audi A dört veya Mercedes C serisine ilginç bir alternatif. Mütevazı teklif listesi arasında az sayıda bakımlı örnek olması, yedek parça bulunabilirliğinin sınırlı olması ve orijinal yedek parçaların yüksek fiyatları satın almayı zorlaştırmaktadır. Araba hala çekici görünüyor ve modern standartlara göre bile iyi düzeyde donanıma sahip.